Keşke Bir Köy Enstitüsü romanı. Roman beş yüz sayfa. Tabii ki beş yüz sayfadan örnek vermem mümkün olmayacak. Ben size e, Köy Enstitüsü iki öğretmenin hayatlarını, enstitülerdeki işleyişi, neler yaşandığından böyle kesitler veren e, Sincan Hapishanesi'nden mektup şeklinde kaleme alan Fikret'ten birkaç satır okumak istiyorum. E, seksen birinci sayfaya geçiyorum. Zamanla akıl esarete boyun eğiyor başlıklı bölümden. Mapusta insanın ruh hali ve sağlığı pamuk ipliğine bağlıdır. Ölüm ile yaşam arasında sıkıştığın hücrede ya umutla yaşama tutunmaya çalışırsın ya da yaşamaktan vazgeçersin. Vücut az hareket edince kafa daha çok çalışır. Hayatının, yanlışlarının üzerinden defalarca geçersin. Zamanla akıl esarete boyun eğer, her şey anlamını yitirir. Tıpkı dün ve önceki gün olduğu gibi. Uyku hepten terk etti beni. Ben de kendimi. Tam kendime gelir gibi oldum ki mamaktan kalma nem, soğuk iliklerime nasıl işlemişse bir bastırdı, tir tir titremekten üç gündür elime kalem alamadım. Bugün biraz daha iyiyim ve gördüğünüz üzere pes etmemeye kararlıyım. Haliyle kağıt üzerinde verdiğim ara belli olmuyor. Fakat son cümlemi yazdıktan sonra korkunç sesler duymaya başladım. Üç saattir ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Ne yazık ki çözebilmiş değilim. Kesin büyük bir olay çıktı. Belki isyan. Acaba asılan mı oldu? Gerçi bu saatlerde asmazlar ya, belli de olmaz. Seslerin akıbetini çok merak etsem de haberdar olmak için gardiyanın gelmesini beklemem gerekiyor. Gardiyanların zamanla insafı merhameti kalmaz. Fakat benim gardiyan biraz farklı. Beni koruyan gizli hayranım her kim ise onun tesiri olmalı. Sincan'da hatta Mamak'ta neler olup bittiğinden bile haber edecek kadar ilgili. Azıcık üzerine varsam dertleşeceğiz. Umarım bir an evvel yoklamaya gelir ve anlatır. Aksi halde bu gece de uyku haram olacak. Uyuyamadığım gecelerde aklıma enstitüdeki ilk gecem ve ilk sabahım gelir. Yeni giysilerimin ve temiz yatağımın içinde heyecandan midemde kelebeklerin uçuştuğu, kalbimin kulaklarımı sağır ettiği o gece. Öğretmenlerin öğrenciler gibi nöbet tuttuğunu, elinde gemici feneriyle odaya giren, üşümeyeyim diye kayan yorganı örten öğretmenimizi görünce anlamış ve çok duygulanmıştım.
Kırkların başında elektrik yalnız büyük kentlerimizde olduğundan enstitüye elektrik dinamo ile sağlanırdı. İdareli kullanmamız gerektiği için en geç saat yirmi dörtte kesilir, o saatten sonra karpit ışığına talim olurduk. Gece yatmadan önce yarımşar saat sesli kitap okumanın yaşattığı hazzı kızıma masallar, hikayeler okuyarak devam ettirsem de sabahın altısında kampanamızın çalması ve nöbetçi öğretmenin "Günaydın paşalar" diye seslenmesinden duyduğum hazzın yerine bir şey koyamadım. Yatağınızı düzeltin, el yüz yıkandıktan sonra arkadaşlarınızın hazırladığı bir parça ekmek, yanında peynir, zeytin, reçel ve çaydan oluşan kahvaltımızı yapmak için coşkuyla yemekhaneye koşardık. Hizmetli sayısı çok az olduğu için tüm işleri öğrencilerin yapmasına ilk zamanlar şaşırsam da İmece'nin kendimizi geliştirmemizde çok etkili olduğunu itiraf etmeliyim. Ki tüm bunlar Leyla'nın hastalığında, yokluğunda ve kızımı büyütürken çok işime yarayacaktı. Yemekten temizliğe, çocuğun bakımından evin düzenine kadar her şeyin üstesinden layığıyla gelecektim. Bir saatlik çalışmadan sonra tüm öğrenciler ve öğretmenlerimizle birlikte okulun bahçesinde toplanırdık. Belki bazılarımızın sabah ritüellerine dair duyanları olmuştur. Eminim dünyada eşi benzeri olmayan bir uygulamaydı. Koltuğunuzda otururken hissetmeniz pek mümkün olmayacaktır. Fakat ben yine de yazacağım. Ortaya bir anda akordeonlar, mandolinler, sazlar ve kocaman bir davul çıkardı. Fevkalade bir coşku ve düzen içerisinde kız erkek karışık, üçerli dizilerek iç içe geniş halkalar oluştururduk. Oyunbaşı güçlü sesiyle "Haydi efeler" diye bağırınca mutluluktan içimiz titrerdi. Enstrümanların sesi kulağımızda yankılandıkça öylesine coşkulanırdık ki bıraksanız enstitüden ilçeye kadar omuz omuza halay çekerek gidebilirdik. Oyun başının kollar talimatıyla bütün kollar aynı anda kalkardı. Sek dediğinde seker, çök dediğinde çökerdik. Müthiş bir nizam içinde oynanan horon, halayı, zeybek, ağırlama gibi yöresel oyunlar bittikten sonra türkülere geçerdik. Her öğrenci kendi yöresinden oyunları diğer öğrencilere hevesle öğretirdi. Böylelikle yöresel kültür değerlerimizin yerleşmesi, öğrenilmesi, tüm enstitülere taşınması sağlanırdı. Şimdi sorarım size. En son ne zaman güne böyle dinamik, coşkulu ve mutlu başladınız? Cevabını o sahneyi gözünüzde canlandırarak verin derim. İşte biz her gün böyle başlardık. Bu bile enstitülerin kıskanmaları için bir sebepti aslında.
Bazılarımız atölyelerde, sınıflarda, laboratuvarlarda, bazılarımız ağaçların altında, açık hava dersliklerinde, bağda, bahçede, tarım işliklerinde ya da inşaat alanlarında derslere sınıflara göre gruplar halinde ayrılarak devam ederdik. Gün içinde dersler gibi alanlar da değişirdi. Küme başları, başkanlar, nöbetçiler sayesinde düzen öyle güzel işlerdi ki enstitüyü ziyarete kim gelirse gelsin bu düzen değişmezdi. Öğrenim süresi olan beş yıllık eğitimimizin haftalık bölüşümü son derece özenle yapılmıştı. Kültür dersleri yüz on dört hafta, ziraat dersleri ve uygulamaları elli sekiz hafta, teknik dersler ve uygulamaları elli sekiz hafta. Kültür dersleri deyince öyle bir iki dersten ibaret olduğunu zannetmeyin. Türkçe, tarih, coğrafya, yurttaşlık bilgisi, matematik, fizik, kimya, tabiat ve okul sağlık bilgisi, el yazısı, resim iş, beden eğitimi ve ulusal oyunlar, müzik, askerlik, ev idaresi ve çocuk bakımı, öğretmenlik bilgisi, toplum bilim, iş eğitimi, çocuk ve iş ruh bilimi, iş eğitim tarihi, öğ- öğretim metodu ve tatbikat, zirai işletmeler, ev ekonomisi, kooperatifçilik derslerinden oluşuyordu. Ziraat dersleri ve uygulamaları bizi pek çok okuldan ayıran özellikle derslerdi. Her biri kendi içinde meslek edindirecek kadar içerikliydi. Tarla ziraati, bahçe ziraati, fidancılık, meyvecilik ve sebzecilik bilgisi, sanayi bitkileri, zirai, zootekni, kümes hayvanları bilgisi, arıcılık, ipek böcekçiliği, balıkçılık ve su ürünleri bilgisi ve ziraat sanatları. Keza teknik dersler ve uygulamaları da aynı şekilde. Övünçle söylemeliyim ki ustam sayesinde bu derslerde en başarılı öğrencilerden biriydim. Köy demirciliği, nalbantlık ve motorculuk, köy dülgerliği, marangozluk, köy yapıcılığı, tuğlacılık ve kiremitçilik, taşçılık, kireççilik, duvarcılık ve sıvacılık, betonculuk, ayakkabı yapımı, terzilik ve kızlar için köy ev ve el sanatları, biçki, dikiş, nakış, örücülük ve dokumacılık. Demeye çalıştığım şu ki, enstitüden mezun olan sadece ilkokul öğretmeni olmuyordu. Ziraatçılık, duvarcılık, demircilik, marangozluk, arıcılık, balıkçılık, bağcılık, inşaat konuları uygulamalı öğreniyor, bir nevi meslek sahibi oluyordu. Tıpkı Hasan Ali Yücel'in dediği gibiydi. Biz köy enstitülerini sadece içerisinde nazari tedrisat yapılan bir müessese olarak almadık. İçerisinde ziraat sanatları, demircilik, marangozluk gibi ameli bir takım faaliyetler de bulunduğu için okul adıyla anmadık. Enstitü diye isimlendirmeyi uygun gördük. Ve de okul müdürlerinin enstitüyü kabul edilen öğrencilere yazdıkları mektuplardaki gibiydi. Ki benim en çok hoşuma gidenlerden biri Rauf İnan'ın yazdığıydı. Sevgili oğlum yahut sevgili kızım diye başlardı.
Enstitümüze talebe olarak seçildin. Sana müjdeler ve kutlarım. Enstitümüzde hem okumanı, tahsilini ilerletecek hem de ileri usullerde ziraat öğreneceksin. Bağcılıkta, sebzecilikte, arıcılıkta, tavukçulukta, hayvan bakımında, makinayla ekim, biçim ve harman yapılmasında, zahire hazırlanmasında çalışıp iyice yetiştireceksin. Ayrıca da bir de sanat elde edeceksin. Dokumacılık, dikiş makinesi kullanmayı, halı dokumacılığını, bisiklet ve motosiklet binmeyi, mandolin çalmayı da öğrenebileceksin. Burada çok çalışma ve çok iyiye yetişmen için her şey var. Senden yalnız çalışmak. İşte mektup bir nevi özetti. Yaşadıklarımız, öğrendiklerimizden emin olun çok daha fazlasıydı. Anlayacağınız sabah altıda başlayan program gece on bire kadar genel kültür, tarım ve teknik derslerle sürerdi. Yılda on bir ay, günde sekiz saat ders, bir saat kitap okuma, iki saat ders çalışma zamanı, cumartesi dört saat, yani toplamda kırk dört saatlik bu program sayesinde görünürde beş yıl olan orta öğretim aslında yedi sekiz yıllık eğitime eşti. Bu da beş yıllık orta lise eğitimiyle köy öğretmeni mi olunurmuş sorusuna bir cevaptı aslında. Tabii anlamak isteyene. Fazlalık da büyüklük de izafidir yokluk çekene. Anlamak da zaman gibi izafi kavram. En genel izafiyette yaşam. Yaşamlarımızdaki bu değişim ve dönüşüm algımızı, bakışımızı, beklentilerimizi şekillendirmeye başladıkça okumanın ve sorgulamanın önemini kavruyor, kazanımlarımızı gelecek kuşaklara aktarmaya, Cumhuriyet'in şaha kalkmasını kendimize en önemli vazife sayıyorduk. Unutmayın ki imkansızı ile mümkünün arasındaki fark insanın kararlılığında ve çabasında yatar. Teşekkür ederim.